Herkese merhaba. Öncelikle bu yıl sınava hazırlanacak olan ve program yapmakta zorlanan kişiler için işinizi kolaylaştırabilecek beş adımdan bahsetmek istiyorum. İlk olarak sınavlarda hangi konular daha ağırlıklı çıkıyor bunları belirlemek. Bunu her ders için belirlemek önemli. Ardından bunları belirledikten sonra siz bu konularda ee, nasılsınız? Hangi konuda daha çok çalışmaya ihtiyacınız var? Bunları sıralamak. Şimdi ben bir örnek vereceğim. Matematikten vereceğim. İlk olarak problemler diyebilirsiniz. İkinci olarak kümeler, üçüncü olarak sayılar. Bu tabii ki de her ders için daha da uzayacaktır. Ve program yaparken öncelikle sıraladığınız ilk iki e, konuyu seçebilir, programınıza yerleştirebilirsiniz. E, bir hafta bu program ilerledikten sonra tabii ki de e, şekillendirmeler, yeniden düzenlemeler programımız olabilir. E, ve sonunda kendinize testler çözerek, yani son testler yaparak değerlendirebilirsiniz. Mesela nasıl? E, her konu için test çözersiniz ve eğer ki bundan yanlışınız üç ve fazlası çıkıyorsa o konuya yeniden bakma ihtiyacınız olabilir. Daha az çıkıyorsa yanlışınızı öğrenerek sıraladığınız yeni konuyu programınıza ekleyebilirsiniz. Sorularınız olursa sizleri bekliyoruz. Sorularınızı bize sorabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.